Merhaba arkadaşlar, bugün oyuncakçı dükkana geldim. Oha, ne güzel oyuncaklar var. Hangilerini alsam? Hangi oyuncakları alsam ki? Ay şu kız çok tatlıymış. Ay. Bir tane bu oyuncağımı alacağım. Ondan sonra bak şurada bir tane gözüme çarpan var. Seni alacağım. Bir tane de bunu alalım. Bu da çok tatlı. Oo, çok güzel oyuncaklar varmış burada. Bakın bunu da alabilirim. Bunu alalım. Küçük bir sandalye vardı. Onu bulamıyorum. Heh, bunları alacaktım. Bunu alacağım. Bu kurbağa çok tatlıymış. Bunu hemen almam lazım. Bunu alacağım. Kedi bana Toybox'tan çıkmıştı aynısı. Demek burada da var. Bunu da alacağım. Bu da çok tatlı. Bunu da alacağım. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu tavayı alacağım. Yeşilli. Bunun aynısı bende vardı. Lol bebek. Alınmaz mı bu hiç? Allah'ım. Gözünün rengine bakın şunun. Çok tatlı. Bir de bu çantayı alacağım. Benim alacaklarım bu kadardı. Hemen götüreyim. Merhabalar.
Aa, merhabalar.
Ben bunları alacaktım.
Hemen. Hadi götürelim ben de. Hemen.
Ay burada şarj alet ne yapıyor? Şarjı dolduruyorum.
Şarjı dolduruyorum.
Kaç lira tutuyor?
Hemen bakmam lazım. Bakıyorum. En pahalı oyuncağımız şu an burada lol bebek ve şu küçük oyuncak da biraz olsa pahalıdır. Şu anda hele olmazsa olmazı pahalı. O yüzden bunların Toplam araştırdığıma göre 9500.
9500. Şu şekilde vereyim.
Ben de size para üstünü vereyim hemen.
Şöyle 900. 900 değil mi?
Evet, 905.
500. Şöyle vereyim.
Ben de para üstünü hemen vereyim.
Ay.
Buyurun. Böyle bir size vereyim.
Bir dakika, para isteyebilir miyim? Ben size 900 500 lira verdim.
Dur bir dakika.
900. Bir TL eksik maalesef.
Ay pardon, ben de fark ettim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Ay pardon, şu 50 liraymış da ben 40 lira vereceksiniz siz bana.
Nerede 40 lira? Heh, burada işte.
Şuradaymış.
30. 40, heh, tamam.
Teşekkür ederim.
Önemli değil.
Kut Market'e herkesi bekleriz.